Noah, gece gökyüzünü keşfetmeyi seven maceraperest bir çocuktu. Bir gece, çimenlerin üzerinde uzanırken, yukarıda parlayan mavi bir yıldız gördü. Şaşkınlıkla, yıldız ona yumuşak, ezgisel bir sesle konuştu. Yıldız kendini Astra olarak tanıttı ve Noah'a ona özel bir mesajı olduğunu söyledi. Astra, ona ve arkadaşlarına cesur olmaları ve hayallerinin peşinden koşmaları için yardım edebileceğini açıkladı. Noah kendisinde bir cesaret dalgası hissetti ve Astra'nın mesajını arkadaşlarıyla paylaştı. Arkadaşları hayret içinde kaldı ve sağladığı ilham için Astra'ya teşekkür ettiler. Astra'dan ilham alarak, hayallerini takip etmeye adanmış bir kulüp kurmaya karar verdiler. Kulüplerine Hayal Peşinde adını verdiler ve her hafta sonu yıldızlı gökyüzünün altında toplandılar. Her hafta hayallerini paylaştılar ve birbirlerini cesur olmaya teşvik ettiler. Astra, gökyüzünden onları izledi ve ışığı gururla parladı. Noah, korkularının üstesinden gelmeyi ve hayallerine doğru cesur adımlar atmayı öğrendi. Yıldızın cesareti, onların çeşitli yarışmalara ve projelere katılmalarını sağladı. Her zorlukla birlikte, daha güçlü ve daha yakın arkadaşlar oldular. Noah, hayallerine giden yolculuğun, hayallerin kendisi kadar güzel olduğunu fark etti. Bir gün, ona teşekkür etmek için Astra'ya bir mesaj göndermeye karar verdiler. Hayretle, Astra bir ışıltı yağmuru ile yanıtladı. O günden sonra, Noah ve arkadaşları birlikte her şeyi başarabileceklerini biliyorlardı.